Herkese merhabalar. Bugün okuldan geldikten sonra canım güzel bir sandviç istedi ve kendime hemen zeytinli kekikli baget ekmek arasına evde olan malzemelerle hazırladığım sandviçi sizlerle paylaşıyorum. Benim favori sandviçim bu oldu. Sizlerin de varsa yorumlara bekliyorum. İçine en çok hangi malzemeleri koyuyorsunuz? Nelerden vazgeçemiyorsunuz? Hadi sizler de yorumlara favori malzemelerinizi yazın. Yorumlarda buluşalım.